Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Merhabalar. Bugün tek başıma Brawl Stars oynayacağım yani. Hiçbir şey deniyoruz. Bir de benim yine hesabım çalındı. Ya bakın, kim çalıyorsa ne olur sanmasın. O kadar kill çıkartıyorum. Valla sonra da çok sık oğlumu çıkartan kişiye. Çıkartan kişiye değil de salan kişiye. Vallahi sen bittin. Tabii internet biraz kötü. Ondan kasmalar olabilir. Ka uh, uh. Koskoca Selim. Bir de burada ultili oldu mu? Kik. Direkt öldü. Aptam gel. Aha. Öldün. Öldün. Bekle. Bekle sana da olsun bekle. Bekle yaptım. Hı. Şimdi gel bakayım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Seli ultili Seli direkt bitiriyor. Dıt. İşte böyle. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdi baktım bir düzelmiş like'lar. Gel sen. Ah! Ulti boşa gitti ya. Şurada da olsun. Al işte ya. İki tane ulti boşa gitti. Böyle sıralarda kontrol etmek lazım. Vurdum. Rosa gel buraya. Bak şu yoldan gelsek. Şurada. Ben onun yaşını katsam. Tamam. Bu beni öldürür. Tabii ben öldürsem de. Oo, iyi oynuyor ama. Hayır. Son anda. Tamam. Bu kadar kolay. Yani ultili şeyliyle adam öldüremeyenlere ne bileyim. O kadar ultilisin. Yakından bin iki yüz mi ne vuruyor? Oo, ilk önce bu Alfes'tekini mi asalım aynen. Hadi bakalım. Haydi bismillah. Vermedi. Neden vermiyorsun ya? Bay bundan var. Yok. Arkadaşlar her neyse ben şimdi Nulls Brawl'la kesiyorum. Durduğum yer nerede?
Arkadaşlar şimdi kim çalışıyorum? İnternet nasıl? Bizi direkt oyundan attı. Oyundan atmana gerek yok. Ben kaldım. İn Allah Allah. Arkadaşlar ben hemen bakıp geliyorum. Durdurmadım. Evet arkadaşlar, oldu sonunda. Bir de ben bunda hesabı sildim. Gerçekten sildim. Zaten köyünüz ise geliyor diyor. Bu sefer sadece kutulardan çıkartacağız. Ne bileyim, büyük kutu, küçük kutu, mega kutu. Onlardan çıkartacağız. Adım YouTube. YouTube İp ya duya. Tamam bu. Bekle. Mega kutu açacağız. Biz mega kutu açacağız. Hadi bir şey var. Arkadaşlar karakter sıkarken ben sizi başlatacağım. Evet arkadaşlar, karakter sıkıyor ve Poco. Normal. Yani normal. Ender. Vermedi. Üç ver yaz. Üç yaz. Üç yazsana. Aha verdi. Ne? Frank. En iyi, en sevdiğim destansını. İkinci en sevdiğim destansı. Hadi dört yaz. Verdi. Verdi. Sekiz. İyi. Hadi bir de şey de sıksın. Gizemli. Ondan sonra efsanevi hepsini çıkartmış olalım. Penny. Güzel. Vermedi. Vermedi. Ha, arkadaşlar. Onsa mega kutu açtık. Sadece bir dört tane falan verdi. Bu ne ya? Biraz bir şey diyorsun. Nulls brawl. Allah Allah. Arkadaşlar bir daha söylüyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lan bu ne? Biraz da büyük kutu açsam. Bari bundan var. Bir yaşta. Üç yaşınsa karakter sıksak.
Hadi. Hala bekliyorum. iki, iki, bir, iki, iki, bir, bir, üç verdi. Vermedi. İşte ya. Yine mega kutu açmaya devam edeceğim. Şuradan dört tane karakter vardı. Baksanıza. Lan bari su sıksaydı ilk önce. En sevdiğim şey ya Ender. dört vermedi. beş ve iki sınsa. beş yaz. bir, iki, üç, dört, beş. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hala bir şey vermedi. Şu anda internet sıkıntısı olduğu için verdi mi? Yok. Aynen beş verince. Hadi bari bundan ver ya, ne olur. Bak yerinde duramıyor. Karakter versem mi? Öylesin. Ve verdi. Ne verdi? Pam. Yunus Pam'in yeni skin'i versek kostümü. Vermedi. Bak var bundan var ya. Hadi. Bak zaten yerinde durmuyorsun. Karakter versen gibi duruyorsun. Hadi bir tanesi karakter ya. Ve yok. Şu anda öylesine asıyorum. Karakter versen bil, vermesen bildirir misin? Hadi. Dört. Üç. Bir karakter var. Her neyse arkadaşlar, ben bir tane karakterle oynayayım. En sevdiğim bir üçüncü destansım Pam. Hatta yeni kostümünü alayım. Tamam. İnşallah masak. Ne oldu? Arkadaşlar oyundan attı az önce nedense. Neden attığını bilmiyorum. Her neyse biz kutu açmaya devam edelim. Zaten dokuz dakika mı ne olmuş? Bir de savaş atayım. Ha, kutu atma. Tek hesaplaşma. Oha direkt girdi. Normalde hemen girmezdi. Aa ben bu haritayı çok seviyordum ya.
Bu harita en sevdiğim haritaydı. Hadi. Yalnız ben K S'li değilim arkadaşlar. Sadece beni öldürmesin diye yaptım. Zaten biliyorsunuz Leon yakından bitirir. K S'lüler, Galatasaraylılar buradan. Gel tim. Tim. Arkadaşlar versen satsam. Yaklaşmayı deniyorum. Lan bu ne ya? Adamlarda hep Leon var. Tim. Tim. Oha, üç kişi takım olduk. Allah! Ben sattım valla. Gel. Gel. Hayır. Oha. İki tarafımdan da saldırdılar. Altı yirmi. Bunun ipi atlamaları uzun sürüyor. Fazla kupa kazanırsa. Son beş tane mega kutu. Bir. iki. Verdiği El Primo. Güzel. Üç. Dört. Ve bu da son. Vermedi. Sadece El Primo verdi. Her neyse arkadaşlar. Şimdi herkese görüşmek üzere. Toplum yarından bir sonraki gün yeni video gelecek, merak etmeyin. Herkese görüşmek üzere. Hoşça kalın.